Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Sizleri kanalımda ağırlamaktan büyük keyif ve mutluluk duyuyorum. Şubat ayı burç yorumlarını yazdım ama biliyorsunuz ben bir tatildeydim. Eğitimlerim var, seyahatlerim oldu. Bir de geciktirdim büyük ihtimalle. Onun için burçları biraz geççe aktardım. Bu da biraz sıkıntı yarattı. Ama ay bitmeden bunları size tekrar böyle anlatacağım. Nerede kalmıştık? Yengeç ve yükselen yengeçler. Sizler bu ay boyunca mal, mülk, miras, nafaka, gelirler, korkularınız, sağlıkla ilgili gündemleriniz olacaktır. Adele ve dolaşım sistemlerinize siz yengeçler lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Yüksek ateş ve zehirlenmeler sizleri bu ay boyunca zorlayabilir. Ev, aile ve köklerden size destek verirken kariyerinizden gelecek gelirlerden biraz rahat edebilirsiniz. Bu durumda ev, aileniz sizi toparlarken sizler işinize daha fazla zaman ayırıp orada maddi gelir kapılarını çok daha fazla açabilirsiniz. Kazançlarınız da bu anlamda iyi olacak diyebilirim. Yalnız online, internet ve sosyal ortamlara lütfen çok dikkat edin. Beklenmeyen bazen para kayıpları yaşayabilirsiniz. Bilhassa ödemelerinizi yaparken çok dikkat edin. Mutlaka hani o kontrolleri yapın. Aksi takdirde yanlış yere giderse sizler bu anlamda epey zorlanabilirsiniz ve burada içinizde bir korku olur, endişelenirsiniz. Bunu da kimse istemeyecektir. Biliyorum dijital para diyorsunuz yine Berçem ama ben oynamıyorum. Oynayanlarınız var ise, çevrenizde var ise onları da mutlaka uyarın, uzak dursunlar. Çünkü bu sıralar kayıplarla Şubat ayı boyunca epey bir maddi kayıplarla karşılaşabilirler. Arkadaşlarınızla aranızda eğer para alışverişlerinde bulunuyorsanız sizi şimdiden uyarıyorum. Lütfen uzak durun. Aksi takdirde hayatınızda bu anlamda hani onlarla olan ilişkilerinizde büyük bir kırılma yaşayabilirsiniz. Maddi konularda bazı şeylere sıfırdan başlama durumunda kalabilirsiniz. Belki hani dediğim gibi çok fazla kazanç elde edeceksiniz. Daha fazla yaşamak, daha rahat etmek için bazı şeyleri de tamam deyip de hadi ben burada durup bazı şeylere sıfırdan başlama kararı da alabilirsiniz. Ne? Maddi konularda. Hadi tekrar biriktirelim, yapalım, mal mülk edinelim, toparlayalım açısından diyorum ben size.
Gelirlerinizin de değişeceğini söyleyebilirim. Buna hazır olun. Sosyal çevrenizde bir takım arkadaşlarınızla aranızda anlaşmazlıklar, fikir alışverişlerinde sorun yaşayabilirsiniz. Beklenmeyen durumlar sizleri sıkıntıya sokabilir. Online, internet, ödemeler ve anlaşmalar açısından da zorlanabilirsiniz. Bundan bahsettim ama bir kez daha uyarayım. Verilen sözlerin tutulmaması ya da gelirinizi, ödemelerinizi var ise alamama gibi durumlara da maruz kalabilirsiniz. Bu durumda fazla beklenti içine girdiğiniz an, dedim ya, sizler huzursuz olabilirsiniz. Ev ailenize durumu yansıtırken kriz yaşama ihtimaliniz de oldukça yüksek olabilir. Tartışmalara maruz kalabilir ve bu anlamda kendiniz arkadaş çevrenizi değiştirmek isteyebilir ve burada bu duruma maruz kalabilirsiniz. Ailenizin size bu konuda destek olması, sizlerin onları dinlemesi, görüşlerine kulak vermesi, kariyerinize odaklanmakta daha da zorlanmadan kolay geçişler yapabilirsiniz. Bunu diyebilirim. Ayın sonuna doğru ise seyahatler, yollar, trafik, anlaşma, sözleşme, verilen sözlerin tutulmamasından dolayı ayın sonu sizleri biraz fazlasıyla üzecektir. Lütfen buna dikkat edin. Şimdiden sizleri uyardım. Hep böyle diyorsun Berçem ama yapacak bir şey yok. Gökyüzü bu şekilde çalışıyor. Sorumluluklarınızın boyunuzu aştığına tanıklık ederken bazen de bunların hepsi benim üzerimde dediğinizde ve kaldıramadığınız zaman bunaldığınızı hissedebilirsiniz. Ev, aile, çocuklar, yuva, bunların hepsi üstüme geliyor. Maddi konular, ödemeler, tamam ayarladım derken bir bakmışsınız elinizde bir şey kalmadığı an burada biraz zorlanabilirsiniz. Gelir ve giderleriniz açısından zorlandığınız bir dönem sizleri bekliyor olabilir. Yurt dışı seyahatlerinizde eğer tatil planlarınız var ise evraklarınızı mutlaka çok iyi kontrol edin. Aksi takdirde sorun yaşayabilirsiniz. Trafikte de dikkatli olun. Gelişler, gidişler, çocukları okuldan almak, aileleri bir yere bırakmak, işinize gittiğiniz anlarda yağışlardan dolayı ağır gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bazen de odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Buna lütfen dikkat edin. Seyahat esnasında seyahat ederken yeni insanlarla tanışma olasılığı çok fazla olabilir ve burada arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Yeni kişilerle tanışmak ve de sosyalleşmek sizlere kendinizi çok daha iyi hissettirecektir.
İkili ilişkiler açısından ise evlilik ve birliktelik ve de ortaklıklarda dengeyi kuramadığınız zaman sıkıntı yaşarken bunu kariyerinize yansıtabilir ve zorlanabilirsiniz. İşinize odaklanın ve sorumluluklarınızı yerine getirin. Fakat sosyal ortamlarda hemen bakalım. Fakat sosyal ortamlarda daha fazla zaman geçirirken internet, online'da ani tanışmalarda yaşayabilirsiniz. Ya da iş kurmak, online üzerinden ilerlemek isteyebilirsiniz. Bekar olanlar için ise birdenbire evlenmek isteyebilirler. <laughs> Ay çok pardon. İsteyebilirler. Yalnız maddi konular, mal, mülk, miras, nafaka, gelirler konusunda hiçbir şey eskisi gibi olmayacağını şimdiden sizlere söyleyeyim. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Değişim ve kırılma zamanı zincirine de bu değişim, kırılma, çözülmede zamanında biraz krizler olabilir ve siz bundan dolayı acı hissedebilir, strese girebilir, üzüntü içerisinde bulunabilirsiniz. Ayın sonuna doğru ise sabrettiğiniz zaman her şeyin düzeleceğini şimdiden sizlere söyleyebilirim. Hani hayırlı haberler yok mu diyorsunuz ya, biraz ayın sonuna doğru bekleyin. Buradan sonra çok daha rahat hareket edebileceksiniz ve rahat bir nefes alabilir. Ev, aile, kariyer ve iş hayatınızda bütün bunların hepsini rahatlıkla görebilirsiniz. Ama ayın başından itibaren zorlanmalar söz konusu olurken ayın sonuna doğru beklemekte lütfen ama lütfen sabırlı olun. Sonunda her şeyin düzeleceğini söyledim ben sizlere. Biraz sabır diyebilirim.